Türkiye'nin en büyük tatlı su göllerinden Eğirdir Gölü'nde ortaya çıkan aşırı kirlilik ve kuraklıkla birlikte su yosunu patlamasının yanı sıra müsilaj da ortaya çıktı. Türkiye'nin önemli tatlı su kaynaklarından ve stratejik öneme sahip Eğirdir Gölü özellikle bu yıl can çekişiyor. 1950'li yıllarda ortalama su derinliği 16 metreyken günümüzde 3,2 metreye kadar düşen ve su miktarındaki kaybın %70'e ulaştığı belirtilen Eğirdir Gölü'nde önceki günlerde başlayan su yosunu patlamasının yanı sıra müsilaj da başladı. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici, gölün ileri kesimlerinde renginin birçok alanda siyanobakteri etkisinde olduğuna dikkat çekerek göl suyunun parlak yeşil mavi renge büründüğünü anlattı.
Eğirdir Gölü'nde mavi yeşil alg patlaması, başka bir ifadeyle buradaki yapmış olduğumuz araştırmalarda bu türün siyanobakteri olduğunu, çok tehlikeli bir yapıya sahip olduğu, suları aşırı kirleten mikroorganizmalar olduğu tespit edilmiştir. Bir nevi denizlerdeki müsilaj gibidir. Bu da tatlı suların müsilajı olarak bizim karşımıza çıkmaktadır ve çok tehlikeli olan bir toksik etkiye sahiptir. Eğirdir Gölü'nde alg patlaması, göldeki aşırı su çekimleri ve aynı zamanda da çevredeki yoğun tarımdan, sanayiden, evsel atıklardan kaynaklanan kirlilik sonucunda gölde mavi yeşil alg patlaması meydana geldi. Bunu gördüğümüz zaman bu oluşum gerçekten çok tehlikeli. Bu tür sular içmede, tarımda kesinlikle kullanılmaz. Siyanobakteri dediğimiz toksik etkisi olan sulardır. Yine hayvanlar tarafından taşınabilme özelliğine de sahiptir. Suyun rengini tamamen değiştirmekteler. Burada da gördüğümüz çok yoğun bir siyanobakteri oluşumu. Gölün birçok kısımlarında yer yer bu siyanobakteri oluşumlarını görmekteyiz. Derhal önlem alınması gerekir.
Gölde aşırı oranda su yosunu artışının gölün kirliliğinin göstergesi olduğunu belirten Doktor Kesici, tehlikeli bir bakteri türü olan siyanobakteri istilası gölde sonun başlangıcının hızla arttığının göstergesi dedi.
Eğirdir Gölü son bir yıl içerisinde neredeyse su hacminin %70'ine yakını kaybetti. Bir yıl içerisindeki olan su kaybı 4 metreye aşmaktadır. Şu anda göldeki su seviyesi 3,6 metre civarındadır. Ve gördüğümüz gibi su seviyesinin azalması, yoğun kirlilikle alınamayan önlemler, çünkü havza çok yoğun bir tarım söz konusudur ve aşırı şekilde kimyasal ve yine aynı şekilde gübreler kullanılmaktadır. Bunun sonucunda da göle yansıdığını görmekteyiz. Bu denizlerdeki müsilaja benzer bir yapı olup Aynı şekilde EĞİRDİR GÖLÜ'NDE de siyanobakteri patlaması dediğimiz alg patlamasını görebilmekteyiz. Acil önlemlerin alınması gerekiyor. Bu su çok tehlikelidir. Bu su insanların sağlığı için de çok tehlikelidir. EĞİRDİR Gölü stratejik öneme sahip olan içme suyu kaynağıdır. Birinci kalitede suydu. Fakat aşırı kirlilik, su seviyesinin giderek azalması, önlemlerin alınmaması, göldeki kirliliğin yüze vurmasını görmekteyiz. Çok tehlikeli bir durum. Siyanobakterilerin aşırı bir şekilde artarak su yüzeyine çıktığını görmekteyiz. Bu tür sular çok tehlikelidir. Mutlak suretle içilmemelidir ve gerekli önlemlerin alınmasıyla ilgili bilinen tedbirlerin alınması gerekmektedir. Ama ne yazık ki yıllarca ihmal edilmekte, yıllarca göz ardı edilmenin sonucunda da bir alg patlamasını görmekteyiz. Yani mavi yeşil alglerin tamamen dip kısımdan yüzeye vurması ve aşırı bir şekilde çoğalması çok tehlikeli olan bir durum. Kesinlikle bu tür sular hiçbir alanda da kullanılmamalıdır.
Doktor Kesici, gölün farklı yerlerinde yapılan su analizleri çalışmalarında oksijen seviyelerinin düşük olup tuzluluk oranının bu aylarda giderek artış gösterdiğini kaydetti. Doktor Kesici, bu durumun göldeki canlıların yaşamına olumsuz etki edip farklı türlerin artış göstermesine neden olduğunu söyledi.
EĞİRDİR GÖLÜ'NDE MÜSİLAJ. Bakın çok tehlikeli bir durum. Tamamen pelteleşmiş bir kıvamda. Siyanobakterilerin çok yoğun arttığını görmekteyiz. Bu sular çok kaliteli sular değildir. 4. sınıf kalitededir. Tamamen kullanılmaması gereken, yasaklanması gereken sular. Üzerinde sineklerin, böceklerin, su kabuklu organizmaların ürünlerini de görmekteyiz. Siyanobakteri oranı gölde çok yoğun bir şekilde.